Çalışanlar, hakkınızı vermeyen alnı secdeli hacı patrondan mı şikayetçisiniz? Hakkını veren patronların eli de öpülür, ayakları da öpülür. Allah onlardan razı olsun. Çok güzel iş adamlarımız var. Aranızda da var. Ben onları görüyorum. Kendisi de işçisi gibi çalışıyor. Hatta hatta işçi 8 saat çalışıyor, kendisi 10 saat çalışıyor. Ben onları görüyorum. Dolayısıyla onlar el öpülesi insanlar, istihdam açanlar, ailelerin evlerine ekmek götürmelerine vesile olanlar. Üreten Allah'ın sevgilisidir. El kasibi Habibullah. <laughs> Bunu yazdılar, duvarlara astılar. Kasip kazanan demek. Fakat bu sözün söylendiği zaman kazanç üretimden geliyordu. Anlatabiliyor muyum? Ranttan gelmiyordu. Ama şimdi ne oldu? Kazan da nereden kazanırsan kazan. Dolayısıyla haram da kazansan, kazanıyorsan Allah'ın sevgilisine geldi bu iş. Bu doğru değil tabii. Çalışanlar, hakkınızı vermeyen alnı secdeli hacı patronlardan mı şikayetçisiniz? Sorunun kaynağı uydurulmuş dindir. Patronunuz namazlarının her günaha kefaret olduğuna inanıyor. Arafat'a vakfaya durunca günahının sıfırlanacağına inanıyor. Kadir bekleyince anasından doğmuş gibi pirüpak olacağına inanıyor. Bunlara inanan bir adam niye hak yemesin yahu? Niye işçinin hakkını yemesin? Niye zayıfın hakkını yemesin? Niye zulmetmesin? Niye haram yemesin? Niye yetim hakkı yemesin? Söyler misiniz? Yani yetim hakkını şimdi yedi, biraz sonra namaz kılacak. Tamam, eli kirlendi, yıkar atar canım. Tamam, biraz sonra namaz kılacak. Namaz da iki namaz arasındaki tüm günahlara kefaret olduğuna göre işle günahı, kıl namazı. Nasıl formül? İşte bu. İşte bizim hikayemiz bakın.